Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, en çok sevilen çiftimizden yepyeni paylaşım geldi. Başarılı oyuncuların en güzel fotolarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'un ve Alina Boz'un yepyeni paylaşımlarını sizler için yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.